Montajda slot mate var. De, vidanın dışını seçiyorum. Mate diyorum ve bakın slot ilişkisi seçiliyor. Gelip slot mekaniğine göre dört tane tarzım var. Serbest mekanik ilişki, merkezde mekanik ilişki, mesafeli ve yüzdeli. Serbestte e, slotun içerisinde kalacak şekilde vidam istediğim gibi gezebiliyor. Civatam pardon, istediğim gibi gezebiliyor. Gelip merkez dersem merkezinde kalıyor tam olarak. Distance dersem seçtiğim yönden ki yönü istediğim gibi değiştirebiliyorum. Bakın istediğim milimetre kadar uzakta kalıyor. Pembe ok zaten yönünü belli ediyor. Aynı mantıkla yine istediğim yüzden bakarak yüzde kırk, yüzde doksanlarda da e, civatamın durmasını sağlıyorum. Bakın diğer pul için mantalitesine bakarsak delikler arasında da slot ilişkisi verebiliyoruz. Bir tür tanjantlık ama değil, limitasyon sağlıyor çünkü. Diğer opsiyonlar bunda da mümkün. Eksenler arasında var. Şuradaki pimim için kullanacağız. Bakın eksen de slotun eksenine çakışabiliyor. Bu kadar değil. E, slotlarla slotlar arasında da ilişki kurabiliyorum. Bakın X Y düzleminde serbestlik kalacak şekilde bu iki slot arasında ilişki veriyorum. Ve o limitasyon bakın kendini nasıl gösteriyor. Gördünüz mü? Bir diğer olay radyal limitlendirme. Şu an ne yaptığımı anlamayacaksınız. Yapayım, daha sonrasında anlayacaksınız. Bakın aradaki vidayı açınca göreceksiniz şimdi. İki tarafta slot ilişkisi olduğu için vida bu işte bir limitasyon sağlıyor. Radyal yüzeylerde de olduğu gibi silindirik yüzeylerde de slot ilişkisini verebiliyorsunuz. İlla düz olması gerekli değil. Nerede slot ilişkiyi verilmez? Bunların hiçbirine slot ilişkisi veremezsiniz.